Oğlaklar, kardeşler, yakın çevre, evlilik konuları gündeminizde. Ticaret yapan yükselen oğlaklar anlaşmalarına daha fazla dikkat etmeliler. Çocuklarla alakalı ani gündemler oluşabilir. Borç alacak dengesi gündeminize gelecektir. Harcamalara dikkat. iki bin yirmi beşe doğru biraz daha rahatlayacaksınız. Kova burçları, biliyorum paradan bahsetmeyi sevmiyorsunuz. Parayla pek böyle aranız yok ama bu şekilde devam ederseniz ciddi maddi iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Dikkat, temkin. Gezmek, tozmak, eğlenmek için kredi almak güncel şartlarda artık o kadar iyi bir fikir değil. Görmezden geldiğiniz bazı sağlık konuları karşınıza çıkacaktır. Yani o dişçiye gideceksiniz artık sevgili kovalar. Bazı kovalar estetik operasyon kararı alabilirler ya da imaj değişikliğine gidebilirler. Ve geldik sevgili balıklara. Tutulma burcunuzda oluyor. Sanki Satürn tepenizde ileri geri sizi uzun süredir yontmuyormuş gibi bir de tutulmalar e, burcunuzda meydana gelmeye başlıyor artık Başak Burcu ile birlikte. Önümüzdeki iki sene kah içe kapanacak, kah tutmayın beni diyeceksiniz. Kimlik, belki imaj değiştirmek isteyeceksiniz. Bazılarınız bunu evlilik yoluyla yapacaklar. Eğer ben demeyi öğrenemediyseniz ki bu çok mümkün siz balıklar için, işte bu tutulmalar size bunu demeyi öğretmeye geliyor. Biliyorum zor, ancak eğer bu dönüşüm enerjisini fırsata çevirirseniz gerçekten kendiniz için çok büyük bir iyilik yapmış olursunuz.